Türkiye bugün tekrar sandık başına giderek on üçüncü Cumhurbaşkanını seçecek. Türkiye siyasi tarihinde ilk kez yapılacak seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan ile Kemal Kılıçdaroğlu yarışacak. Oy verme işlemi saat sekizde başlayacak, saat on yedi sıfır sıfırda tamamlanacak.
En yüksek oyu
alan on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak. Türk siyasi tarihinde ilk kez yaşanacak olan Cumhurbaşkanı seçimi ikinci tur oylaması için oy verme işlemi, Türkiye genelinde bugün saat sekiz itibarıyla başlayıp on yedi sıfır sıfırya kadar sürecek. Türkiye'nin, beş yıl boyunca görev yapacak Cumhurbaşkanının belirleneceği seçim için ülke genelinde dokuz yüz yetmiş üç ilçe, bin doksan dört ilçe seçim kurulunda yüz doksan bir binden fazla sandık kurulacak. Seçimde bugün yurt içinde altmış milyondan fazla seçmen oy kullanacak. Seçimde Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan ile Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu yarışacak. Oy verme işlemleri, Türkiye genelinde bugün saat sekizde başlayacak, saat on yedi sıfır sıfırda sona erecek. Ancak saat on yedi sıfır sıfırya geldiği halde, sandık başında oylarını vermek üzere bekleyen seçmenler, başkan tarafından sayıldıktan sonra sırayla oylarını kullanacak. Seçmenler, üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası bulunan, kimliği tereddütsüz ortaya koyan, resimli, resmi nitelikteki belgelerden biriyle oy kullanabilecek. Seçmenin nerede oy kullanacağını gösteren seçmen bilgi kağıdının getirilmesi zorunlu olmayacak. Seçmen bilgi kağıdı kendisine ulaşmayanlar, nerede, hangi sandıkta oy kullanacağını Yüksek Seçim Kurulu'nun, Y S K internet sitesinden öğrenebilecek. Cep telefonu, fotoğraf veya film makinesi gibi görüntü kaydedici veya haberleşme sağlayıcı cihazlarla oy verme yerine girilmesi yasak olacak. Bu tür cihazlar, oy verme işlemi bittikten sonra iade edilmek üzere sandık kuruluna bırakılacak. Seçmen, oy pusulasındaki Cumhurbaşkanı adaylarından Recep Tayyip Erdoğan veya Kemal Kılıçdaroğlu'nu tercih ettikten sonra oy pusulasını zarfa koyarak sandığa atacak. Oy verme işlemlerinin bitmesinin ardından kullanılan oyların sayım ve dökümü yapılacak. Hastalığı veya engeli sebebiyle yatağa bağımlı seçmenler için bu seçimde de seyyar sandıklar oluşturulacak. Bu seçmenler, seyyar sandıklarda oylarını kullanabilecek.
Ayrıca,
görme engelliler bu seçimde de ilk kez on dört Mayıs seçimlerinde uygulandığı gibi kendileri için hazırlanan şablonla oy kullanabilecek. Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı yaklaşık üç virgül beş milyon seçmen için, yetmiş üç ülke yüz elli bir temsilcilikte yüz altmış yedi noktada sandık kurulları oluşturuldu. Yurt dışı temsilciliklerindeki oy verme işlemi yirmi dört Mayıs'ta sona erdi.
Bulunduğu ülkede
belirlenen sürede oy kullanamayanların gümrük kapılarında oy verme işlemleri, bugün saat on yedi sıfır sıfırya kadar sürecek. Yurt dışında kullanılan oy pusulaları, uçaklar ve diplomatik kuryelerle Türkiye'ye getirildi. Ankara ATO Kongresium'daki yurt dışı ilçe seçim kurulunda saklanan oylar, bugün tüm yurtta oy verme işleminin tamamlanmasının ardından diğer oylarla eş zamanlı açılarak sayılmaya başlanacak. Oy verme yerleri. Kapalı oy verme yerleri, oyların gizliliğini ve seçmenlerin oylarını tam bir serbestlik içinde vermelerini sağlayacak, dışarıdan içerisinin gözetlenmesine imkan bırakmayacak şekilde olacak. Sandık başında görevli partili kurul üyeleri, adaylar ve gözlemciler, müşahitler, rozet, amblem veya partisini belirtir herhangi bir işaret taşımayacak. Sandık kurulu başkan ve üyeleri, göreve başlamadan önce ilk önce sandık başında bulunanlar önünde ant içecek ve sandığın boş olduğunu kontrol edecek. Sandık alanında düzeni, sandık kurulu başkanı sağlayacak. Başkan, düzeni bozmaya yeltenenleri uyaracak, uyarıyı dinlemeyenleri sandık alanı dışına çıkarabilecek. Sandık alanında alınacak tedbirler, seçmenlerin sandık başı işlemlerini izlemelerini engelleyecek nitelikte olamayacak. Oy verme işlemi sırasında gebeler, hastalar, engelliler ve yaşlılara öncelik tanınacak.